Bazen hayatın bir noktasında dururuz. İçimizden şöyle geçer: Ben elimden geleni yaptım. Artık nasibim neyse o olur. Ya da tam tersine. Zaten nasip değilmiş, neden uğraşayım ki? İşte bu iki düşünce arasında gidip geliriz. Ama Ahmed el-Bedevi Hazretlerinin bir sözü bu ikilemi sarsar. Nasibini ararken sabrı, sabrı beklerken gayreti unutma. Bu söz aslında bir hayat felsefesidir. Bir yol haritasıdır. Bir nasıl yaşamalı rehberidir. Nasip, basit bir kelime gibi görünür ama içinde derin bir kader anlayışı barındırır. Nasip, bir şeyin sana ait olması değil, sana gelmesi için zamanın, mekanın ve kalbin hazır hale gelmesidir. Bir ekmeği düşün. Onun tarlada yetişmesi, buğdayın öğütülmesi, hamurun yoğrulması, fırında pişmesi, sonra senin eline ulaşması. Bütün bunların ardında görünmeyen bir düzen, bir ilahi senaryo vardır. İşte nasip de böyledir. Ama unutma, o ekmeği yemek için senin elini uzatman gerekir. Sadece oturup beklemekle sofrana düşmez. Ahmed el-Bedevi Hazretlerinin sözünde beklemek de vardır, aramak da. Ama fark şuradadır. Beklemek sabırla, aramak gayretle yapılır. Sabır pasif bir bekleyiş değildir. Sabır kalbini teslim etmek ama bedenini harekette tutmaktır. Bir genç düşünelim. İş arıyor. Eğer nasibim varsa gelir deyip evde oturuyor. Bir diğeri her gün CV gönderiyor, görüşmelere katılıyor ama aynı zamanda Rabbine tevekkül ediyor. İşte ikinci genç nasibini ararken sabrı, sabırla beklerken gayreti unutmuyor. Gayret kuldan, nasip Allah'tandır. Tasavvuf büyükleri der ki, sen sadece kapıyı çal, kapıyı açmak Allah'ın işidir. Yani sen elinden geleni yaparsın ama sonucu takıntı haline getirmezsin. Kaderi sen yazmazsın ama kaderin sahnesinde rolünü oynarsın. Düşün, bir tohum toprağa düşmeden filizlenir mi? Tohumu toprağa gömmek senin işin. Yağmuru indirmek Allah'ın işi.
Ahmed el-Bedevi Hazretlerinin hayatına baktığımızda, onun dervişlerine asla miskinliği öğretmediğini görürüz. Onlara derdi ki, kimin nasibi varsa onu bulmak için ayağa kalkar. Kimin nasibi yoksa oturduğu yerden bekler. Bu söz bir tokat gibidir. Çünkü çoğu zaman tevekkül adı altında tembellik yaparız. Zaten Allah nasip etmediyse olmaz diyerek hiçbir adım atmayız. Oysa tevekkül, gayretten sonra gelen bir teslimiyettir. Ahmed el-Bedevi Hazretlerinin dergahında kimse boş durmazdı. Kimisi hizmet ederdi, kimisi ilim öğrenirdi, kimisi insanlara yardım ederdi. Çünkü onlar bilirlerdi ki nasip harekete geçenleri bulur. Sabır, zannedildiği gibi hiçbir şey yapmadan beklemek değildir. Sabır, doğru zamanda, doğru şekilde sonucu Allah'a bırakmaktır. Bir çiftçi düşün. Toprağa sürmüş, tohumu ekmiş. Şimdi yağmuru bekliyor. Ama o süreçte tarlasına bakmaya, yabani otları temizlemeye devam ediyor. İşte sabır budur. Sabırsızlık ise tarlayı ektikten bir gün sonra neden ürün çıkmadı diye haykırmaktır. Bugünün gençleri çok hızlı bir dünyada yaşıyor. Her şey bir tıkla geliyor. Yemek, müzik, bilgi. Ama nasip böyle işlemez. Nasip sabırla yoğrulur. Harekete geçmeden gelmez. Ve her zaman bizim istediğimiz zamanda gelmez. Bazen 20 yaşında gelir, bazen 40'da, bazen de hiç gelmez. Ama şunu unutma, gelmemesi de bir nasiptir. Çünkü Allah sana daha iyisini yazmıştır. Senin görmediğini O görür. Ahmed el-Bedevi Hazretlerinin anlayışına uygun şekilde nasip yolculuğunu 5 durakta düşünelim. Niyet, yola çıkmadan önce kalbini temizlemek. Gayret, elinden geleni yapmak, kapıları çalmak. Sabır, zamanın Rabbine ait olduğunu bilmek. Tevekkül, sonucu Allah'a bırakmak. Rıza, sonuç ne olursa olsun elhamdülillah diyebilmek. Bu 5 durağa geçmeden nasip sana gelmez.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Deveni bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Bu hadis Ahmed el-Bedevi'nin sözünün özüdür. Deveni bağlamak, gayret. Tevekkül etmek, nasibi Allah'a bırakmak. Ve Kur'an'da Rabbimiz şöyle buyuruyor: Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Ama dikkat et, ayette tevekkül ederse diyor. Tevekkül hareketsiz beklemek değil, yapılması gerekeni yaptıktan sonra Allah'a güvenmek demektir. Bir zamanlar bir genç varmış. Bir işe girmek istiyor ama hiçbir yere başvurmuyor. Nasibim varsa gelir diyormuş. Aylar geçmiş, hiçbir şey olmamış. Sonra bir gün Ahmed el-Bedevi Hazretlerini rüyasında görmüş. Hazret ona demiş ki, nasip kapını çalmaz evlat, sen o kapıya gitmelisin. Ertesi gün genç ilk defa adım atmış ve birkaç gün sonra hayatının fırsatıyla karşılaşmış. İşte bu nasibi kovalamaktır. Bugün dijital çağdayız. Ama nasip hala aynı kurallarla işler. Nasibini bulmak için bir işe başvurmak, bir dost edinmek, bir adım atmak, bir kapı çalmak. Bu adımları atmadan sadece dua yeterli değildir. Çünkü dua eylemi besleyen bir güçtür. Nasip bazen gecikir. Çünkü Rabbimiz bize hayır demiyordur. Daha zamanı gelmedi diyordur. Tıpkı meyvenin olgunlaşması gibi. Zamanından önce koparılan meyve ekşidir. Ama beklenirse tatlılaşır. Sabır bu yüzden gereklidir. Sabır, nasibin doğru zamanda gelmesini sağlar.
Birçok genç nasibimi bekliyorum der ama hazırlık yapmaz. Eğer bir işi istiyorsan yeteneğini geliştir. Eğer evlilik istiyorsan kalbini olgunlaştır. Eğer başarı istiyorsan disiplin kazan. Ahmed el-Bedevi der ki, nasibi bekleyen kendini hazırlayan kişidir, tembel değil. Nasip hazır olanı bulur. Hazır değilsen o fırsat gelse bile elinden kayar gider.
Bir gerçek daha var. Nasip her zaman hoşumuza giden bir şey değildir. Bazen kayıplar da nasiptir. Bazen kapanan kapılar da nasiptir. Çünkü Allah bazen bizi korumak için kapıları kapatır. Sen olmadı sanırsın. Oysa daha iyisini sana saklamıştır. Rıza, tasavvufta tevekkülden bir sonraki basamaktır. Rıza sadece Allah'a güvenmek değil, ne olursa olsun kalben razı olmaktır. Ahmed el-Bedevi'nin dervişleri derdi ki, biz nasibimizi ararız ama Rabbimizin takdirine teslim oluruz. İşte gerçek özgürlük budur. Sonuçlara değil, sürece bağlanmak. Allah'ın planına güvenmek. Ey genç kardeşim, senin bir nasibin var. Belki şu an göremiyorsun ama yolda sana doğru geliyor. Ama unutma, sen de ona doğru yürümelisin. Beklemek kolaydır ama nasibi bulmak cesaret ister. Yola çık, gayret et, sabret ve Allah'a güven. Çünkü nasip harekete geçenleri bulur. Nasibini ararken sabrı, sabrı beklerken gayreti unutma. Kader yazılmıştır ama yürümek sana düşer. Peki sen ne düşünüyorsun? Nasip beklenir mi yoksa aranır mı? Düşüncelerini yorumlara yaz, birlikte konuşalım. Eğer bu söz sana da dokunduysa kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Çünkü bu yol paylaştıkça büyüyen bir yol. Yeni videolarda buluşmak üzere, Allah'a emanet ol.